Başkanım geçmiş olsun.
Teşekkür ederim değerli basın mensupları.
Sen evet, nasıl oldu? Gerekçe
Evet, görevimiz gereği şahsınla daha önceden tanışmışlığımız falan da yok. Herhangi bir kişisel husumetimiz de yok. Görevimiz gereği bir saldırıya uğradık makamımızda. Arkadaşların, beş arkadaşımızla birlikteyken böyle bir saldırıya uğradık. Kınıyoruz tabii saldırıyı. Gerekli yasal işlemleri başladık. Sağ olsunlar Sayın Valimize, Sayın Kaymakamımıza, Sayın İl Emniyet Müdürümüze, İlçe Emniyet Müdürümüze tüm devletimiz bu işe sahiplendiler sağ olsunlar. Gerekli işlemler yapıldı. Bildiğim kadarıyla sanık gözaltına alındı. Hukuki işlemleri devam ediyor. Tabii ki şikayetçiyiz. Yani bu saldırı Hasan Arslan'ın şahsına falan değil, Edremit halkına yapılmış, makamda yapılmış saldırıdır. Bununla ilgili gerekli işlemleri yapıyoruz. Şikayetimizi yaptık, ifademizi verdik, raporumuzu aldık. Bunların hepsi asılsız. Bu bir kiralık yeri birinden devralıyor bildiğim kadarıyla. Çiçekçinin yeri varmış avcılar altında, o Sır Motel'in oralarda. Orayı devralıyor. Burada işte düzenleme yapmak istemiş. Bizim araçları orada kullanmış. Yani orada nasıl oldu onu da bilmiyoruz. Biz de bunu tespit eder etmez araçları geri çektik. Efendim yani belediyenin yeri diye biz niye hizmet edelim, kiracısı varsa gerekli kirayı kiracı yapacak bu işleri. Öğrendik ki herhangi bir makine ücreti falan da yatırmamış. Dedik yani böyle bir şey olmaz yani. Bunun saati var. Meclis kararlarımızda, tarifelerimizde, iş makinesinin, kamyonun çalışma saatleri, ücreti belli. Bunu yatırıp yatırmadığını öğrendik. Böyle bir şey de olmadığını ve derhal müdahale ettik. O araçları çektik. Kaç saat çalışırlarsa bunları da şahsın adına tahakkuk ettirip hesabına geçirin dedik. Olay budur. İşte bugün de geldi, inşaatı durdurmuşum dedi. İnşaat değil aslında. Bu dedi senin yerin dedi. Böyle bir tehdit, şantaj üst perdeden. Biz de karşı tabii bunlara şey veremiyoruz. Biz burada halkın adına görev yapıyoruz. Yani biz işte efendim bu tür baskıyla, zorbalıkla bir yere Edremit halkının mallarını peşkeş çekmeyiz. Yani duruşumuz budur ve bu duruşumuz üzerinde dik durduk ve kendisine de bir saldırı oldu. Durum bu.
Ne oldu abi?